Aramışlardı bir ay önce. Dediler ki, hocam programın duasını sizin yapmanızı istiyoruz diye. Ben de dedim ki, duanın asıl makbul olanı fiilen yapılanıdır. Yani gereği yerine getirilirse o aslında makbul bir duadır. Bu camia önce İyyâke na'budu dedi. Yani önce Ya Rabbi sadece sana kulluk yaparız dedi. Esma-i Hüsna'nın 5 yıllık serüveni o kulluk bilincinin icra edilişi idi. Şimdi ve İyyâke nesta'in aşamasındayız. Yani fedakarlık yapan eller şimdi Allah'tan yardım talep etmektedirler. Dilerim Rabbimden hak etmiş ellerin ve hak etmiş yüzlerin sahibi olarak Rabbimizden niyazda bulunalım. Ama bunun fiili duasını kim yaptıysa sözlü duasını yapmak da ona yakışır dedim ve duayı dua okumak gibi değil, dua yapmak anlamında sözü sahibine terk etmeyi ve Mustafa İslamoğlu hocamızı duanın sonunu da şekillendirmesini arzumla, ben kendi irademle bu bana tevdi edilen görevi ben ona iade ediyorum ve onun bu duayı burada az da olsa yapmasını diliyor. Hepinize muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Benim gibi bir Kur'an talebesini dinlediniz. O Kur'an'ın ortasından, kitabın ortasından konuştu. Ben bazen kitabın kenarlarına veririm de o hiç ortasından çıkmaz. Hep göbeğindedir. Doğru söyledi. Neden duada ellerimizi açarız? Şunu deriz, duada ellerimizi kullanmakla. Ya Rabbi, bu elleri sana açtım çünkü bu ellerden geleni yaptım. Elimden geleni yaptım. Elimden bundan başka bir şey gelmiyor ya Rabbi. Bak ellerime.
Siz Peygamberimizin duayı öptüğünü biliyor musunuz? Siz hiç dua gördünüz mü? Böyle öpmek için. Peygamberimiz ömründe iki el öptü. Bu iki elin özelliği neydi biliyor musunuz? Dua olmuş el idi. Biri çalışmaktan nasır bağlamış bir sahabinin eliydi. Biri de değirmen çekmekten su toplamış kızı Fatıma'nın eliydi. Peygamberimiz sadece bu iki eli öptü ömründe, bir üçüncü el öptüğünü bilmiyoruz. Yani Peygamberimiz el öpmedi, emek öptü, emeği öptü. Emek duadır. Aslında dua yapıldı. Dua 5 senedir yapılıyor. Ama bendeniz bu duanın üstüne duanın bir de Fatihası olsun için dünyanın tüm tarihin en güzel duasını size yapacağım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. İhdines sıratal mustakim. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bir daha amin. Allah kabul etsin.